Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> lig kasmaya devam ediyoruz. Şimdi haydi başlayalım. Sigma diye bir rakip geldi. Şimdi bakalım. Fişekçisi var. Evrimimi göremedim ya. Anne kuleyi açmayı deneyeceğim. Anne kuleyi açmayı deneyeceğim. Aynen öyle. Şimdi atıcıya odaklansın. Aynen öyle. Şimdi uçan makineyi bir alalım oradan. Tamam, fena değil. Şimdi ortasına mega şövalye atacağım. Şöyle, aynen öyle. Mini Pekka'sı var diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum da. Şöyle balon atacağım. Balon attım. Bence o kuleyi gidiş alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi vur. Tamam, o kuleyi aldık. Alamamışız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Fıçı atalım bari, fıçı alalım. Fıçı alalım. Aynen öyle. Bir şey atmayacağım. Şimdi tamam, ben bu maçı yenerim. Yenerim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak isterseniz olun yani. Şimdi videomu beğenmek isterseniz de aynı şekilde beğenebilirsiniz. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Tamam, evrimli fişekçisi varmış. Şuradan bir atalım. Tamam. Tamam. Bir kere vurdu. Aynen öyle, bir kere vurdu. Şimdi. Kanka bak, saçma sapan oynama. Saçma sapan oynuyorsun. Tamam. Balon atacağım ve fıçı atacağım. Tamam, o kuleyi alamaz zaten.
Ama onu oraya alabilir mi? Tamam. Aa, cehennem skoru vuruyor. Ya alamadık, tamam. İyi oyundu. İyi oyundu. Şimdi öbür maçımıza geçelim. Altın sandık verdi. Şu ödül 12.000 lira altın ödülünü de alalım. Öbür maçımıza geçelim. <coughs> Eski Tomruk Dart Goblin koymuş flamasına. Fıç efekt bir şekilde başlayalım. Buradan kasırgada çekemiyoruz. Dart Goblin'i fıçı attı. Tamam. Tamam tamam, güzel. Dart Goblin'i, Tomruk ve fıçısı varmış arkadaşlar. Onun da. Okey. Şimdi bunda muhtemelen felaket kulesi gibi sıkıntı yaratacak kartı olabilir. Roketi var mı acaba? Roketi var mı acaba? Bence yok diye tahmin ettim. Tamam, gayet güzel oldu bu arada. Şimdi o kuleyi bence alırız. Aynen öyle. Bir kere vur. Aynen öyle. Şimdi Tomruk var değil mi bunda? Tomruğu yedirmemiz lazım. Şimdi Tomruğu yedirmemiz lazım. Ama Tomruk rahat atacak değil mi? Tamam tamam, sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Tomruk tomruk tomruk. Şimdi 8 iksir olsun. Attım şuraya. Attım şuraya. Aynen öyle. Tamam, çok da güzel yedi. Çok da güzel yedi. Tamam. <laughs> Kuleye vursun bari. Aynen öyle. <laughs> Kuleye vurdu. Tamam. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Şimdi fıçıyı aynı şekilde tohum yedirmemiz lazım. Aynı şekilde.
Tamam. Bu maç bizde. Bu maç bizde. Şurada atalım. Aynen öyle. Şimdi iyi oyundu. Gayet de iyi oyundu. Tamam. O kuleyi alamam zaten. Bir saniye var. Aynen. Öbür maçımıza geçelim. Şimdi büyük sandık geldi. Öbür maçımıza geçelim. Şimdi Tom fıçı bir şey aynı bir şey fake bir şey de atalım kasırgayla çekemesin diye. Tomruk varmış aynen. Bunda muhtemelen elektro dev var diye tahmin ediyorum da. Vallahi hiç bilmiyorum gene de. İnşallah da yoktur. Hadi bakalım. Avcı, tomruk, an kuşu. Vay be. Vur. Aynen öyle, tamam, gayet güzel. Şimdi A kuleyi vuruyor lan. 5x'in falan var senin. Şimdi vur lan, vur lan. Kuleyi vur. Vur onlarına. Aynen adamsın. İskelet ordusu atacağım. Sola dön aynen. <laughs> Bir senin dünya turunu yaptıralım kanka. Oo sol gidiyor. Sol gitti kankam benim be. Şimdi vur vur. Aynen tamam, o kuleyi aldık. O kuleyi aldık. Tamam, hiç sıkıntı değil. Elektro büyücü atacağım şuradan. Vur. Saldın mı kanki? Salmamış. <laughs> Salmamış, o yüzden devam. İşe atacak derken. Tamam kanka ya, oraya alamazsın ya.
Kankam be. Yazık kafana. Tam aynen öyle. Şimdi dolamadan durur oraya alır da. Bir kere vurmaması lazım. Vurma. Lan nasıl vuruyorsun ya? Vur lan. Vur lan. Vur. Vur vur vur. Aynen öyle. İyi oyundu. 3-3 yaptı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Videomu beğenin arkadaşlar. Beğenmek isterseniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.